Hayatının en zor dönemlerinden bir tanesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifk hadisesidir. Hazreti Ayşe validemize atılan iftira ve iki kişiyle istişare ediyor bu süreçte. Bir tanesi Hazreti Ali Efendimiz, diğeri 12 yaşında Zeyd bin Harise. Hasta yatağında vefatına yakın atadığı son komutan 17-18 yaşlarında bir kölenin çocuğu Üsame radıyallahu anh, ordu komutanı 17 yaşında. Şimdi değer veriyor, önemsiyor, konuşuyor, irtibat halinde, muhabbet duyuyor, dinliyor. Bugün biz çocuklarımıza ve gençlere bunu yapıyor muyuz? Bugün din görevlilerimiz, eğitimcilerimiz, öğretmenler, hani bir kavram çıkardılar. Gençler nasihatten anlamıyor. Hadi oradan. Yalan. Koca bir yalan. Bak kandırmaca işte. Sosyal medya yalanı yine. Algı oluşturuyorlar ve bir süre sonra o algıya herkes inanıyor. Bizim camia da inanıyor. Bakıyorum koca koca hocalarımız, ya hocam gençler artık sohbet dönemi bitti. Hadi oradan, bitmez kıyamete kadar, son insana kadar. Ha, genci karşına alıp fırça atmaktan, nasihatten bahsetmiyorum. Sohbet. Sohbet ve sahip kelimesi aynı kökten gelir. Kim çocuğunuzla sohbet ediyorsa çocuğun sahibi onlar kardeşim. Tamam. Yani sohbet, Resulullah sohbet ediyordu. Bugün de bu sohbete ihtiyacımız var.